Son olarak Konya'da yoğun G P S karıştırmasına rağmen F on altıdan atılan Aselsan TOLUN mühimmatı hedefi yüksek hassasiyetle vurdu. Aselsan'ın sosyal medya hesabı X'ten yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Oyun değiştirici sistemlerde bugün Konya Karapınar'da yoğun G P S karıştırmasına rağmen F on altıdan atılan Aselsan TOLUN mühimmatı hedefi yüksek hassasiyetle vurdu. Bu sayede G N S S karıştırma şemsiyesiyle korunan düşman unsurlarını vurabilme yeteneğini de başarıyla test ettik. Hava kuvvetlerimizin önemli bir güç çarpanı olan TOLUN bir kez daha kendini sahada kanıtladı. TOLUN adını Suriye ve Mısır Fatihi Türk komutanı Ahmet Bin Tolun'dan alıyor. TOLUN hava platformundan çoklu taşıma salanıyla atılabilen, sert ve yumuşak kara hedeflerine karşı kullanılabilen G P S güdümlü bir mühimmat. yüz kilometre menzile sahip, hem delici etkinlikli hem de parçacık etkili harp başlığı varyantına sahip. TOLUN bu yüksek etkinlikleri gerçekleştirirken düşük ikincil hasar etkisi gösteriyor. Yapısal olarak güçlendirilmiş hedeflere ve sığınaklara karşı etkin olarak kullanılabiliyor çünkü bir metreye kadar güçlendirilmiş betonu dahi delebilecek kapasiteye sahip. Ayrıca içeride patlama özelliğine sahip. Bu nedenle Türk savunma sanayi için son derece stratejik bir ürün. TOLUN güdümlü mühimmat savaş uçaklarına eşsiz bir kapasite sunuyor. Tek bir savaş uçağı TOLUN sayesinde on altı adede kadar minyatür bomba taşıyabiliyor. Bu da herhangi bir hedefe yapılan saldırıda etkinliği ve gücü ciddi şekilde artıran bir özellik. Man in the Loop özelliğiyle pilotla mühimmatın etkileşimi sağlanırken anlık olarak hedef güncellenmesi yapılabilecek. Kızılötesi arayıcı başlık sayesinde minyatür bomba, geçmiş ve varyantta olduğu gibi sadece hareketsiz hedeflere değil, hareketli hedeflere karşı da etkili bir mühimmat olacak. Aselsan uluslararası bir müşterisiyle otuz beş milyon dolar değerinde bir anlaşma yapmıştı. Uzmanlar gelecekte bu tür anlaşmaların artarak devam edeceğini ve Türkiye'nin bu alandaki etkinliğinin daha da artacağını belirtiyorlar. Çünkü Türkiye sadece yüksek kaliteli ürünler üretip ekonomik kazanç elde etmekle kalmıyor, aynı zamanda uzun vadeli sürdürülebilir stratejik ortaklarında kapısını aralıyor. Yani yakında bu füze için de ülkeler yarışa girerse hiç şaşırmayın.